Ağır yemekler yemek, mideyi, vücudu ve sistemi zorlayan yemekler yemek. Çünkü kalp krizi genellikle bakıyoruz ortalamada, siz lütfen bize açıklayın. Çok yemek yemiştim o gece, çok ağır bir yemekti, ardından kalp krizi geldi de duyduğumuz oluyor. Çok ağır yemek yemek, vücudu zorlamak kalp krizi nedenlerinden birisi olabilir mi, tetikler mi?
Şüphesiz bu da bir gerekçe. Ağır yemek yemek, mide önemli bir organ. Onun çalışması, yüklenmesi de bir efordur. Merdiven çıkmak gibi bir efordur. Onun için ağır bir yemek sonrası kanda birdenbire ortaya çıkan yağ oranının artması artı bir efor sarf etmiş olması vücudun kalp krizi geçirmek için bir nedendir.
Şimdi yemek yiyoruz, su içiyoruz, bazı şeyler dışarıdan alıyoruz ama vücudumuzda da bazı şeyler var. Şimdi demin Aytuğ'un söylediği sinirlenmek, adrenalin deşarjı. Kıpkırmızı oluyor o insan, kas katı oluyor, nabzı yükseliyor, tansiyonu yükseliyor. Adrenalin vücudumuzda üretiliyor. Ama ikinci bir hormonumuz var, o da gene dışarıdan alamadığımız, vücudumuzda üretilen endorfin. Ve yaşamımızı dengede tutan bu ikisi. Hangisi çoksa o yöne gidiyor. Şimdi adrenaliniz yüksekse, yüksek tansiyon hastası olacaksınız. Çarpıntınız ve erken damar hastası olmaya adaysınız ve kesin enfarktüs geçireceksiniz. Ama mutlu bir insansanız, zayıfsanız, spor yapıyorsanız, endorfininiz yüksekse bunların hiçbiri olmayacak. Dolayısıyla huzuru da huzursuzluğu da vücudumuzda kendimiz üretiyoruz.